Şekildeki devre harflendirildiğinde A, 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 B altı ohmluk direncin kısa devre yaptığı görülür. Devre düzenlenirse paralel bağlı dört ohmluk dirençlerin eşdeğeri bir bölü R eş eşittir bir bölü dört artı bir bölü dört eşittir iki bölü dört eşittir bir bölü iki R eş eşittir iki ohm. Yani X ve Y noktaları arasındaki eşdeğer direnç iki ohm olarak bulunur.